Kararlılığıyla saygıya şayan Sayın Melek Acar'ın hikayesini dinlemek üzere alkışlarınızla kendisini davet ediyorum. Buyurun.
Değerli büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, sevgili çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Melek Şahinli Acar, evliyim, üç çocuk annesiyim. Benim zamanımda kız çocukları okumaz, küçük yaşta on üç on dört yaşlarında evlendirilir, annelik vasfı yüklenirdi. Ailem e, her zaman benim arkamda durdu, destek oldu. Çocukların, özellikle kız çocuklarının okutulmadığı dönemde e, bütün desteklerini bana sağlayıp okumama imkan sağladı. Anneler, babalar, çocuklarınıza güvenin. Onların okuması için elinizden geleni yapın. Ee, size çok kısa bir anımdan bahsetmek istiyorum. Bir gün okuldan eve geldiğimde bir akrabam babama söylemiş ki, kızın okula giderken seslendik, bize bakmadı. Dedim ki babama, baba eğer baksaydım, tepki verseydim de yine aynı şekilde şikayet edeceklerdi. Kız çocuğunu okula gönderdi, her seslenene bakıyor diyeceklerdi dedim. Ve bundan sonra anladım ki doğru yoldayım. Do- yolumdan asla vazgeçmedim. Gayretimle, çabamla, annemin, babamın, ailemin bana verdiği destekle okudum, başardım. İyi yerlere gelmeye gayret ettim. Eğer şu an burada düşüncelerimi e, hiçbir baskı altında kalmadan söyleyebiliyor, anlatabiliyorsam bu ailemin, babamın verdiği da, e, destek, bana güveni sayesindedir. Buradan okumayan hemcinslerime sesleniyorum. Okuyun, kendi atınız olsun. Bir gün rüzgar ters estiğinde kimse sizin atınızı alamasın. Unutmayın, mutlu anneler mutlu çocuklar yetiştirir. Mutlu çocuklar ise sağlıklı gelecekler inşa eder. Ben şanslıyım. Etrafımdaki çemberi kırdım. Ama o çemberi kıramayan, okumak için can atan ama hiçbir şekilde fırsat tanımayan binlerce kız çocuğu var. Şayet mücadelemiz çocuklarsa ve öyle, o zaman gelin çocuklara karşı çıkalım. Onların hayatlarının kararmasına izin vermeyelim. Onları karanlığın girdabından aydınlık geleceğe yolculuk edelim. Burada birçok engelli kardeşim var. Ama asıl engellerin kalplerde, kafalarda olduğunu lütfen unutmayalım. Kız çocuklarını cahil, hiçbir şeyden habersiz yetişmesi engelli olmanın en büyüğü değil midir? Hep birlikte engelleri kaldıralım. Kız çocuklarının okuması için birlikte mücadele edelim. Bu kalın zincirleri hep birlikte kıralım. Hepinizi selam ve saygıyla selamlıyorum.